Kola vücuda girer girmez aşırı şeker yüküyle kan şekerini hızla yükseltir. Pankreası ani insülin salgısına zorlar. Asitli yapısı ağızdan mideye kadar dokuları tahriş eder, yanma ve hassasiyeti artırır. Fosforik asit kalsiyum emilimini engelleyerek kemik dokusunu zayıflatır. Yüksek kafein kalp ritmini hızlandırır ve çarpıntı riskini yükseltir. Şeker yüklemesi karaciğerde yağlanmayı tetikler ve detoks kapasitesini düşürür. Yapay tatlandırıcı asit kombinasyonu bağırsak florasını bozarak sindirimi yavaşlatır. Diş minesini aşındırır ve çürüme riskini artırır. Şekersiz versiyonlar bile açlık sinyallerini tetikleyebilir. Aşırı tüketim böbreklerde taş oluşumuna zemin hazırlayabilir. Kısacası kola kısa süren ferahlamanın ardından vücuda belirgin bir yük bindirir. Sıradaki içeceği sen seç, yorumlara yaz. Daha fazlası için takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.